Merhabalar, bugün Bir Dilek Ağız ve Diş Polikliniğindeyiz ve yanımda diş hekimimizle beraberiz. Ee, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
İsmim İbrahim Çetin. Ee, Beylikdüzü'nde kliniğimizde iki yıldır hizmet vermekteyiz. Ee, kliniğimizde dört adet ünit, e, işte son sistem görüntüleme cihazları ve birçok yani ithal ürünler var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onlarla hastalarımıza çeşitli tedavilerde hizmet ediyoruz.
Genelde hangi sorunla ka- geliyorlar müşteriler ya da hastalarımız diyelim?
Ee, genelde hastalarımız e, tamamen dişsiz ya da olan dişlerin durumundan ve görüntüsünden rahatsız olan hastalar geliyor.
Hı hı.
Daha çok fonksiyon ve estetiğe yönelik tedaviler yapıyoruz.
Çok güzel. Ee, peki böyle ilginç karşılaştığınız e, hastalarınız oldu mu hiç?
Ee, bazı hastalarımızın kişilikleri biraz garip oluyor, istekleri biraz aşırı oluyor. Ama onunla da ortayı buluyoruz diyelim.
Peki bu mesleğin en zor yanı ne sizce?
En zor yanı bazı hastalarımız ağrıyla geliyor.
Hı hı.
O hastalarda süreci idare etmesi biraz güç olabiliyor.
Ben şimdi kliniğinizi gördüm. Gayet başarılı ve uzman bir kadronuz var. Ve çok da yoğun oluyor. Ee, klinik nasıl gidiyor? Yani nasıl faaliyetler var burada?
Ee, kliniğimizde normal hasta işleyişiyle birlikte engelli hastalar, e, işlemden korkan hastaları da poliklinik adı, e, poliklinik altında işte sedasyon işlemleri, e, o tarz işlemlerimiz de devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında hastalarda biraz zorluk yaşayabiliyoruz. Onu da hocalarımız çok iyi şekilde üstesinden geliyor.
Hı hı. Harika görünüyor. Ben e, gayet çok beğendim. Gördük yani beraber. Eklemek istediğiniz veya e, söylemek istedikleriniz var mı başka?
Ee, diş korkulacak bir şey değil. Ee, herkesi kliniğimize bekleriz.
Biliyorsunuz e, merdiven altı implant yapan e, yerler var. E, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ya o yerler temizliği, hijyeni ve kullandığı malzemeleri çok da belli olmayan, dediğiniz gibi merdiven altı yerler, denetimi olan tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Çok sıkıntı çıkıyor değil mi böyle? Peki bir hasta bunu nasıl ayırt edecek?
Ee, öncelikle kliniğe geldiğinde ruhsatı, hekimlerin diplomaları, onları kontrol etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Kullanılan malzemelerin isimleri, menşeileri ve implantları, garanti belgeleri çok önemli.
Çok önemli. Yani bu konuda aslında bilinçli bir hasta olmak da aslında ayrıca bir özveri.
Tabii ki.
Yani mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor.
Tabii ki. Sonuçta kendi sağlıkları için bir de uzun süre kullanılacak bir şey.
Hı hı.
Kendimize bir kıyafet alırken bile markasına dikkat ediyorken sağlığımız için hani çok da ucuza kaçmamak gerekiyor.
Kesinlikle çok önemli sağlığımız.
Evet, biraz da sizi tanıyalım.
İbrahim Kanşiray ben.
Hı hı. İbrahim Bey nasıl gidiyor? Neler yapıyoruz burada?
Ee, neler yapıyoruz? Burada hastalarımız geldiği zaman onları en iyi şekilde karşılamak ve e, iyi sonuçlar elde etmek için elimizden geleni yapıyoruz burada.
Ne gibi hizmetler veriyoruz? Biraz da sizden dinleyelim.
Ee, burada İbrahim hocamızın dediği gibi e, hastalarımıza implant, e, gülüş estetiği, e, yani son teknoloji cihazlarla elimizden gelen her şeyi mutlu bir şekilde ayrılmalarını.
Hı hı. Lokasyon olarak tam güzel bir yerde. Nerede tam olarak burası?
E, burası Cumhuriyet Metrobüs durağının hemen e, yan tarafına e, denk geliyor. E, yerimiz güzel, metrobüse çok yakın.
Hı.
E, hı hı.
E, ben gördüm. Klinik bayağı kalabalık ve çok talep de var yani burada.
Evet, doğrudur. E, yer olarak ve zaten hastalardan e, gelen yorumlarımızdan da hiçbir şikayet yok, hiçbir şekilde.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu merdiven altı biliyorsunuz hani implant yapanlar oluyor. Bu konuda neler yapıyor, yapıyorsunuz bunlara karşı?
Yani burada zaten İbrahim hocamız da bu konuya değindi. E, öncelikle zaten kliniğin ruhsatı, e, doktorlarımızın e, diplomaları, yani bunlara tabii dikkat edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda e, sertifika garanti belgeleri, bunlara çok e, dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki hastalarımıza buradan ne söylemek istersiniz?
Sağlıklı gülüşler için bizi tercih etmelerini istiyoruz.
Evet, sağlıklı gülüşler için bizi tercih etsinler diyoruz, bekliyoruz.
Just the two of us. We can make
Bir Dilek Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğine muayene olmaya geldik. Bakalım neler olacak az sonra.
just the two of us. We can make
Bugün randevum vardı benim. Tamam. Ee, işte Nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Biz deyiz, teşekkür ederiz. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ee, şöyle, benim dişlerimle ilgili aslında alttan e, hani biraz sorunlar var, bir ağrı var.
Hı, evet.
Bu konuda hani biraz bilgi almak istiyorum. Hatta belki dişleri yenileyebiliriz.
Hı hı. Daha önce muayene olmuş muydunuz?
Ee, daha önce olmadım.
Hı hı.
Ona göre bakacağız.
Anladım. Ee, siz peki? Aynı mı?
Yok, o benimle beraber.
Sizinle beraber. Tamam. Ee, bir ön muayene yapalım size. Doktorumuz ardından bir filminizi çeksin. Ardından
just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I. Just the two of us. We can make it if we try. Just the